Ya Allah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Estağfurullah ve etûbü ileyke ya Rabbil alemin. Ve nev'un, dünkü dersimizde ne dedik biz? Bir nev vardır ki o kavlin, kavlin, kavlin muradifinin
Muradifi.
Muradifin.
mef'ul olan cümle, değil mi?
Evet. İki kısım dedik.
İki kısım dedik.
Evet.
Birinci kısmı harfi tefsirle beraber olur ki ona i'rapta mahal.
Yoktur. Yok.
İkinci kısım nedir? Harfi tefsirle beraber olmaz ki ona i'rapta mahal vardır.
Var.
Var. Evet.
Kavlin muradifinin mekulu olduğu zaman. Tabi onda da ihtilaf var. Şimdi söyleyecek. Kavlin muradifinin e, mi yoksa e, orada bir kavl mü gizlidir?
Evet.
Evet.
Orada da ihtilaf var zaten. He?
Evet.
Ondan sonra o, o kavlden sonra gelen o makul mef'ulun bihi midir, mef'ulun mutlak mıdır? Onda da ihtilaf var. Hı. Bunu göreceğiz şimdi. Ve nev'un gayri makrunun bi harfi tefsir. Ve nev'un bir nev'de vardır ki o kavlin muradifin makul olana gayri makrunun bi harfi tefsir, harfi tefsirle ne değildir? Beraber gayri makrunun beraber değildir.
Değildir.
Bir harfi tefsir, harfi tefsirle beraber değildir. Nahu ve vassa biha İbrahimu benihi ve Yakubu ya beniyye innallâhe istafa lekumud dîne. Bakın vassa vasiyet etti. Yani ne demek? Kale dedi anlamında. Heh?
Evet.
Evet.
Burada diyor kavlin müteradifidir. Ha? Oldu değil mi? Kale anlamındadır diyorlar. Heh. İşte vasiyet etti e, ve vassa biha İbrahimu benihi.
Evet.
İbrahim oğluna ve Yakup ve Yakup da ne dediler? Vasiyet ettiler yani dediler. Ne dediler?
Güney Allah.
Yani
Ya büneyye innallâhe istafa lekumud dîne. Ey oğul, e, Allah e, sizin için dini seçti.
Seçti.
Heh. Şimdi ya büneyye innallâhe istafa lekumud dîne nedir? Burada vassanın neydir?
Makuludur.
Kavlun müteradifi olan vassanın mekuludur.
Makul.
Evet.
Oldu.
Evet.
Evet.
Ve harfi tefsirle beraber değildir. Harfi tefsirle beraber olmadığı için buna ne vardır? İrabta mahal vardır. Mahallen i'rab alır. Ve lehu ve nâdâ Nuhun ibnehu ve kâne fî mâzelin. Nuh oğluna ne yaptı? Nida etti. Yani dedi. Neredeler onlar? Fî mâzelin. Bir gemideler. Ne dedi Nuh? Ya büneyye, ey oğul. İrkeb ma'ana, bizimle bin.
Beraber bin.
He? Ve lâ tekun ma'al kâfirin. Kafirlerle beraber.
Olma.
Heh.
Olma.
Şimdi burada da dikkat ederseniz e, ya büneyye irkeb, bak ya nada çağırdı. Yani dedi. Ne dedi? Hadi. E kim dedi? Kim dedi?
Yok.
Nuh.
Gemideyken oğluna dedi.
Dedi.
Evet.
Ne dedi?
İrkeb ma'ana.
Ne dedi?
İrkeb ma'na.
İrkeb ma'na. Ya büneyye irkeb.
Ma'ana.
Ma'na.
Gördünüz değil mi?
Mesela.
O cümle ne oluyor orada? Makul oluyor. Kavlin makul oluyor.
Kavli makbul olur.
Mahkiyesi oluyor işte.
Evet.
Kavlin kavlin müradifinin makul oluyor.
Muradif. Makul.
Makbul olur.
فَمَحَلُّ هَاتَيْنِ cümleten. İşte bu iki cümlenin mahalli ani cümlete innallâhe istafa cümlesi ve cümlete irkeb ma'na. Tamam.
Evet.
E, nasbun bir ittifak. İttifakla nasbedir. Kesinlikle mahallen mensuptur. Çünkü niye? O geride geçtik o e, ya ya beniyye innallâhe sallefekum lekumud dine harfi tefsir orada var mı?
Yok.
Yok. Burada da ya büneyye irkeb ma'na ve la tekun ma'al kafirin başlayan ya büneyyeden sonra harfi tefsir var mı onun evvelinde?
Yok Seydam.
Yok. Harfi tefsir olmadığı için kesinlikle bunlara nedir? İ'rabta mahal vardır.
Mahal vardır.
Evet.
Burada şey yok. Tamam?
Mesela.
İhtilaf yok yani. Lakinnehuma indel kufiyin <clears throat> ihtilaf başladı. Ancak Kufelerin yanında bu iki cümle var ya bir muradifil kavli. Kavlin muradifinin mef'ulüdürler, mekulüdürler.
Evet. Mesela.
Böyle.
Yani oradaki neyin?
Vassa.
Neyin mef'ulüdürler?
Yani nade ile vassa.
Nada ile vas, vassa ile nada'nın mef'ulüdürler.
Mesela.
Evet.
Onlara göre. Tamam.
Mesela.
Ani ve vassa ve nada. Bizzat muradifin mef'ulüdürler.
Belesi.
Neresi?
Muradif çünkü kal anlamında burada.
Evet.
Evet.
Tamam.
Mesela.
Ve indel Basri'nin, Basralıların yanında ise bil kavlil mukadder.
Gizli bir kavul vardır.
Gizli bir e, kavl vardır diyor. Tamam mı?
Belesi.
Gizli bir kavl vardır.
Evet.
Heh. Orada gizli bir kavl vardır ve o gizli kavlin neyidirler onlar? Mef şey oluyorlar.
Makbul.
Nedir o?
Mahkiyesi.
Makulu oluyorlar. Mef'ulü oluyorlar. Ha. Tamam mı?
Belesi.
Evet.
Oldu inşallah değil mi? Evet. Bunu anladık inşallah çocuklar.
Evet.
Şeyden sonra burada söylüyor. Ben şeyleri burada alıyor muydu? Eski Cizade'de bir şey söylüyor muydu onlar hakkında? Baktın mı sen Fahrettin?
Hmm. Güzel. Evet. Evet. Burayı anladık inşallah değil mi çocuklar?
Beli.
Tam anladık. Hı. Yani onlara göre kavlün mekuludur. Buna göre nedir? Kavlün mura şey, onlara göre kavlün muradifin mef'ulüdür.
Beli.
Şeye göre.
Kufeliler
Ee, Basralılara göre de bir, bir gizli bir kavl var orada.
Gizli bir kavl var. Beli.
O kavle e, o ne olur? O, o kavle ne olur?
Makul.
Makul olur.
Makul.
Tamam mı? Evet. Ve'lem enne ve'lem ennel cümletel mahkiyete bil kavli hel hiye mef'ulun bihi ev mef'ulun mutlak. Şimdi bunda da şey var.
Bu sefer evet,
E, ihtilaf var. Yani o onların o mef'ul olmalarında ihtilaf var.
makul olur şayet.
Ee, şuraya bir şey yapayım da bakayım. Hı.
Evet. Tamam. Çok şey var ya. Bayağı tafsilatlı. Tamam değil mi çocuklar?
Evet.
Evet. Ve alem. Tabi orada dediğim gibi çocuklar siz orada şey yapacaksınız. Ha, galeyi gizleyeceksiniz. Şey, e, takdir edeceksiniz. Ha. <clears throat> Nada Nuhun ibnehu ve kâne fî mâzelin kâle ya buneyye irkab ma'ana ve lâ tekun ma'al kâfirin. Burada bir gale gizlidir yani.
Neyse.
O, o gizli kavlin zaten şeydir diyorlar değil mi?
Evet Seydam.
Makuldür,
Bazı göre.
Mef'ulü.
makuldür diyorlar yani. Ha. Evet de kâlâ, kâlu neyse artık duruma göre.
Neyse.
Ve alem biliniz ki ennel cümletel mahkiyete kavlin makulu olan cümle cümletel mahkiyete bil kavli kavlin makulu olan cümle hel hiye şuraya bir şey yapın ya.
Cümle.
Kaç kere söyledim bak yine açık bırakıyorsunuz ha. Mübarekler. Tamam.
Bu kavlün mekulu diyor ya Seydam. Bu tefsirli olan ama tefsirsiz, tefsirsiz olan mı?
Hı hı. Zaten tefsirli olana İrab'da mahal yoktur oğlum.
Evet. Evet.
Tefsirli olan. Ama zaten İrab'da mahal yoktur.
Doğru Seydam.
Ve alem biliniz ki ennel cümletel mahkiyete bil kavli. Kavlin makulu olan cümle. Kavlin
Makul.
Makul olan cümle.
makul olan cümle. Hel hiye mef'ulun bihi. O mef'ulun bihi midir? Ev mef'ulun mutlakun nev'in ya da mef'ulun mutlak nev'i midir? Farklı iki görüş var.
Neyse.
Fihi mezheben. Onda iki mezhep var. Elevvelu kavlül cumhur.
Neyse. Cumhur.
Birincisi kimin görüşüdür?
Cumhur.
Cumhurun görüşüdür. E, cumhur ne diyor?
Mef'ulü bih. Mef'ulü bih.
Efendime söyleyeyim. He?
Mef'ulü bih.
E, o mef'ulün bihidir değil mi?
Bele.
Bu cumhur mesela şey diyor mesela. Çünkü diyor oradan diyor efendime söyleyeyim e, efendime söyleyeyim sahih olan da odur diyor. Mughni'de öyle söylemiş. İbn-i Hişam sahih olan diyor cumhurun kavlidir diyor. Çünkü diyor cümleden diyor haber verebiliyorsun diyor. Cümle de haber verilen konumundadır. Anlamadık ha.
Mesela.
Anladım.
Cümle, cümle nedir? Haber verilen konumundadır.
Bunda da
Değil mi? Yani e, makuldür yani. Haber verilen ne demek?
makuldür.
Söylenmiş bir şey nedir? Verilen bir haber demektir.
Haber.
Söylenmiş şey.
Evet.
Söyleyen bir şeyi söylediği zaman o söylenen şey ne oluyor? Makul olmuyor mu?
Olur selam.
E o zaman anladın değil mi?
Anladım.
Haber e, oluyor yani. Ha, değil mi?
Cümleden haber vermiş oluyorsun. Nasıl ki diyor Zeyd'den de haber verdiğin gibi. Neredeki Zeyd'den? Daraptu Zeyd'den diyorsun değil mi?
Belesi.
Daraptu
Zeyden.
Seydan.
Daraptu Zeyd'den diyerek neyi haber vermiş oluyorsun? Zeyd'in madrup olduğunu haber vermiş
Belesi.
Oluyorsun.
oluyorsun. Kâle inni Abdullah dediğin zaman da zaten inni Abdullah'ı ne yapmış oluyorsun? Haber vermiş oluyorsun.
Oluyorsun.
Yani bir nevi mef'ulü, mef'ulün bihiyle neyi var onun arasında bir irtibatı
Var.
Belesi.
Var.
var. Mef'ulün bihiyle arada irtibat olduğu için diyor neden mef'ulün bihidir.
Bir.
Bir.
Anlaşıldı değil mi?
Anlaşıldı.
Tabi İbn Hacib de diyor ki mef'ulü mutlak nev'idir değil mi?
Belesi.
Evet Seydan.
Çünkü İbn Hacib'e göre o söylenen söz o kavlin bizzat kendisidir. Mesela daraptu darben diyoruz ya, o darp nedir? Mef'ulü, mef'ulü mutlaktır değil mi?
Belesi.
Evet Seydan.
Evet.
Niye mef'ulü mutlaktır? Darabele, darabele aynı anlamda olduğu için.
Belesi.
Evet.
Aynı lafızdır. Darabele aynı
Lafız.
Lafızdır.
ya da aynı lafız olmayabilir de mana aynı olursa.
Belesi.
Mesela celestu ku'ude ve ka'attu.
Kat. Belesi. Cülüs.
Biliyorsun.
E şimdi o ka'attu oturdum. Cülüsen oturmak. Cülüsenle ka'attu aynı lafız mı?
Aynı.
Neyse.
Ama mana aynı.
Manaları aynı.
Manaları bir.
Mana aynı olduğu için o cülüsen yine ne oluyor? Mef'ul oluyor. Ka'attu'nun mef'ul oluyor. Aynen öyle. Kultu inni Abdullah diyorsun ya.
Belesi.
Kultu ben dedim. Ne dedim? İnni Abdullah. Ben Abdullah'ım.
Abdullah.
O inni Abdullah orada kultu'nun bizzat kendisidir. Her ne kadar lafız aynı olmasa da o kultu manasıdır zaten.
Belesi. Belesi.
Kavlen
Aynı şeydir.
Birisi.
olmasa da.
Dedim. O zaten inni Abdullah denilenin kendisi. Dedimin aynısı yani.
Evet.
Belesi.
Anlamadık ha.
Anladım.
İşte bu yönden de ne olur? İbn Hacib'e göre ne olur? Mef'ulü mutlak olur.
Bak.
Anladık değil mi çocuklar?
Birisi.
Nev'i çünkü bir çeşittir o.
Belesi.
Anladık değil mi?
Kultu kavlen derken kavlen lafızı inne Abdullah aynı manadır yani.
Tabi tabi. Yani mesela e, bir çeşittir yani orada. Mesela kultu dediğin, mesela daraptu darben, mesela daraptu dırbeten diyor mesela. Bir çeşit, bir şekilde vurdum. Mesela darben şediden diyor.
Belesi.
Şiddetli bir şey. Orada e, o mesela o kavlin bir çeşididir o da çünkü.
Belesi.
Kavlin bir sürü neyi var?
Çeşidi.
Ah, anlamadınız ha.
Anladım.
Kavlin bir sürü çeşitleri var. O da bir çeşididir. Abdullah'ın oğlu olması mesela örneğin.
Belesi.
Heh, veyahut da farklı bir şey. Siz, siz şey yapın yani.
Belesi.
Birisi.
Haliyle bu yönüyle de baktığın zaman ne olur? Mef'ul-i mutlak nev'i oluyor yani. Ha.
Birisi.
Mef'ul-i mutlaktır diyoruz çünkü niye? Kavlin kendisidir.
Evet.
Yani, tamam mı? Mana aynı, aynı şeydir.
Evet.
Nev'idir çünkü o kavlin bir sürü şeyler var ya çeşitler.
Çeşidi var.
Demek ki birinci görüş cumhurun görüşü zaten şeyde Musannif Hazretleri de o görüşü tutuyor Muğni'de. Evet, mesela. Ve sani ihtiyar İbn Hacib, İbn Hacib'in görüşüdür. O da yabana atılacak bir şey değil yani. Ha. Şey de bayağı bir e, hoş yani. Görüşü de güzel yani. Anladık değil mi?
Evet.
Velil canibeyni hucecun mutenakidatun. Her iki tarafın neyi var? Birbirini iptal eden delilleri var.
Birbirini kıran deliller var.
Heh. La yeliku zikruha fil muhtasar. Şu kısa kitapta onu zikretmek ne değildir? Layık değildir. Fel yutulab minel mughni. Mughni'den talep edilsin. Zaten biz işaret ettik. Zaten birer delil getirmiş Mughni'de.
Evet.
Hücec demiş ama orada e, her birisinin hüccecleri, hücec değil mi? Hücceti çoğuludur. Delilleri var. Halbuki e, haşiyede de söylüyor bakın. Lem ara fil mughni illa hücceteyn diyor. Ancak iki tane delil gördüm. Başka göremedim. He?
Beresi.
Yani yani orada e, Mughni'de hüccecun deliller var değil mi? Deliller var diyor. Mughni'de bakın diyor o delillere.
Belki musannifin dediği bir takım şeyler
Yani hüccec çoğul ceme geliyor. Ama buradaki ceme mantıktaki ceme midir? Mantıktaki ceme olursa iki ve daha fazlası. Belki o, o maksat o olabilir yani.
Evet. Olabilir.
Ha? Hüccec derken. Tamam.
Nasıl?
Beresi.
Ama nahivdeki ceme kastederseniz üç ve fazlası olması gerekiyor. Biz, biz öyle diyelim yani. Mantıktaki belki şeyi kastetti. Tamam. Ve thaniyetun, ama şimdi nahivden bağır, nahiv ilmidir. Yani <laughs> nahiv ilminin şeyini veriyor. Niye onu şey yapsın?
Mantığı.
Ama gerçi nahiv kitaplarında da mantık, mantık çünkü bütün kitaplara girer.
Verdi.
Bu yönden yine şey olur yani. Değil mi?
Beresi.
Yani mantık neydi? Ee, Vesiletün lissairil ulu.
Diğer ilimlere biliyorsun.
İlmun fi nefsi ve vesiletün lissairil ulu. Kendi nefsinde ilimdir.
Hı hı.
Yani kendi kendine vesile olamaz bir şey zaten.
Beresi.
Ama diğer ilimlere de nedir? Vesiledir.
Vesiledir.
Olayı kavradık değil mi şimdi?
Evet.
Heh, heh. Fel yutlab minel mughni. Mughni'den olsun talep edilsin. Evet. Evet. Şimdi mef'ul olan cümle dedik. Ya kavlin makuludur dedik.
Evet.
Ya kavlin evet,
Makbuludur dedi.
Ya da
e, nerede bir de? Ee, yerden nereye? Bu atfun ala kavli mahkiyetun. Ya mahkiyetun dedik değil mi? Şimdi o e, mef'ul olarak vakı olan cümle değil mi?
Üç yer seydim.
Üç yerde vakı oluyor.
Evet seydim.
Birincisi nedir? Takav mahkiyeten.
Mahkum. Bir kavl.
Kavlin mah, e, takav mahkiyeten. Mahkiye olarak vakı oluyor. Kavl demiyor.
Evet seydim.
Mahkiye olarak vakı oluyor. İlkse geç şeyde metinde söylüyor değil mi?
Hı hı. Mahkiyeten bir kavl.
Mahkiyeten bir kavli ya kavlin mahkiyesi oluyor ya da kavlin muradifinin mahkiyesi oluyor.
Muhalifin mahkesi
Onu da şeyde söylüyor zaten değil mi?
Hı. Şarkı söylüyor.
Şimdi mahkiye oluyor dediğimiz zaman cümle mef'ul olarak vakı olan cümle üç yerde vakı oluyor. Birincisi nedir?
Kavlin mahkiyesi olması.
Mahkiye, kavlin ya da kavlin muradifinin mahkiyesi oluyor.
Böyle Böyle
Mef'ul oluyor. Tabi kavlin muradifinin mef'ul olması için şart neydi? Harfi tefsirle beraber olmayacak.
Yani
Böyle
Evet.
Heh. Ee, bu birincisi. Mef'ul olarak vakı olan cümlelerin
birincisi.
Birincisi.
birincisi. Kavlin ya da tefsir, harfi tefsir olmadan olan kavlin muradifinin
Böyle
Makul.
mef'ulü olursa, mekulü
Böyle
Olur.
olursa cümle ne olur orada? Mef'ul olur.
Olur.
Tamam, bu bir. İkincisi ve thaniyetun ve thaniyetun metni okuyorum. Ve thaniyetun lil mef'ulil evvel fi bab zanne. Zanne babında efendime söyleyeyim değil mi? Birincinin ikincisi olarak vakı olur.
Böyle
Zanne iki mef'ul alıyor ya.
Evet.
Evet.
İki mef'ulün ikincisi ne olabilir? Cümle olabilir.
Bir.
Böyle
Biz şimdi zaten neden bahsediyoruz? Cümleden değil mi?
Böyle
Evet.
Cümle mef'ul olarak vakı olur. Nerelerde cümle mef'ul olarak vakı olur? Bir, kavlin ya da kavlin muradifinin mef'ul olursa tabi harfi tefsir.
Tefsir olmayacak.
İki, cümle nerede mef'ul olur? Zanne babının birincidir, birincisinin ikincisi olursa.
İkinci mef'ul.
Yani ne demek?
Evet.
Birinciden sonra gelen ikinci mef'ul
İkinci mef'ul olursa.
Olursa.
Cümle olursa böyle
O da cümle olabilir.
Anladın mı? Cümle olabilir.
Evet.
Müfret de olabilir. Ayrı mesele.
Hı hı. Evet.
Ama cümle olarak da gelebilir.
Bilir.
Bir.
Mef'ul.
Böyle
Burayı anladınız değil mi?
Evet.
Zannenin ikinci mef'ul. Tamam.
Böyle
Bir.
Ve saniyet ve saniyet ikinci e, ikinci mef'ul olarak vakı olur. Atfun ala kavlihi mahkiyetun. Mahkiyetun üzerine matuftur. Ve saniyetun mahkiyetun üzerine matuftur. Ey el cümletül mef'uliyetü. Mef'ul olarak vakı olan cümle takav fi selâseti mevadi'a. Ne oluyor?
Böyle
Üç yerde var.
Üç yerde vakı oluyor.
Üç yerde var.
Mahkiyetun bil kavli. Birincisi nedir? Kavlin mahkiyesi.
Kavlin makulu.
Böyle
Değil mi?
Evet.
Ve takav taliyeten. Bu birincisini söyledik zaten. Bitti. Ve takav taliyeten peşinden vakı oluyor. Ve takav vakı oluyor. Taliyeten peşinden.
Peşinde.
Lil mef'ul evvel birinci mef'ulün peşinden.
Peşinden.
Böyle
Fi bab zanne zanne
Zanne bağlı.
Zanna bağ.
babında. Zanne babında birinci mef'ulün peşinden de ne olur? Vakı olabilir. Cümle olarak gelen mef'ula. Tamam.
Böyle
Evet.
Zanne iki mef'ul oluyor ya.
Böyle
Onun birinci mef'ulünden sonra gelen o ikinci mef'ul cümle olarak gele
Bir.
Bir.
hem müfret olarak mef'ul olur zaten konu dışımızda. Biz neden bahsediyoruz? Cümle olan mef'ulden.
Cümle olarak
Heh.
Evet.
Bu oldu. Nahu misal zanantu zeyden yakra'u. Yapılan terkibiniz
Zanne
Zanne fiil
zanne fiil tu
Fail. Fail.
fail
zeyden
Zeyden
birinci fiildir.
birinci mef'ul yakra'u fail müstetir huve zeyden racidir.
Bu Zeyden
Evet.
Cümle ne oluyor?
Mahalle
Mahalle Mensup
Gördünüz değil mi? <laughs> Femehallu cümleti yakra'u. Yakra'u cümlesinin mahalli en-nasb. Bu cümle nedir? Mahalle?
Mensuptur.
Ne üzerine? Ala ennehu, şunun üzerine ki el mef'ulü thani. Ne oluyor?
İkinci mef'ul üzerine.
İkinci Li zanantu, zanantı için. Ve zalike, bunun böyle olması da ve zalike bunun böyle olması da niçindir?
Bunun böyle olması.
Lienne aslal mef'ulü thani. Lienne çünkü aslal mef'ulü thani. İkinci mef'uldeki asıl, değil mi? İkinci mef'uldeki asıl nedir? Haberun. Değil mi?
Haberdir.
Haber olmasıdır. İkinci mef'ulün aslı nedir? Haber olmasıdır. Yani neden zannenin ikinci mef'ulü diyor?
Evet.
Çünkü orada ikinci mef'ulün aslı nedir?
Haber.
Haberdir. Mesela zanantü fiili orada olmasa ne olur?
Zeydun yakra'u olur.
Zeydun yakra'u. O yakra'u haber oluyor işte bak.
Böylesi.
İki, çünkü neden demek ikinci mef'ul mef'ul oldu? İkinci ikinci e, e, ikinci e, yani birinci mef'ulden sonra gelen ikincisi cümle olarak mef'ul olabiliyor. Neden? Sebep ne?
Evet.
Çünkü niye? İkincide asıl nedir? Haber olmasıdır.
Haber olması.
Heh. Ve vuku'ul haberi cümle ve vuku'ul haberi, değil mi? Ve vuku'ul haberi cümleten, haberin cümle olarak da vakı olması şai'un nedir?
Yaygındır.
Yaygındır.
Yaygın.
Oldu değil mi?
Evet.
Onun için zaten orada zanantı olmasa o haber konumunda. Zanantı gelince de haber konumunda olduğu için önceden o ikincisi cümle, ikincisi mef'ul olarak cümle ikinci konumda mef'ul olarak vakı olabilir.
Bilir.
Burayı tamamladık inşallah.
Evet.
Ve kezel halu fi babi alemtu. A'lemtu babında da durum aynıdır. Ey el cümletu taka'u mef'ulen. Cümle ne olur?
Evet.
Mef'ul olarak vakı olur.
Oluyor.
Heh. Değil mi?
Evet.
Cümle mef'ul olarak vakı olur. Alemtu daha. Salisen üçüncü olarak.
Üçüncü olarak.
Bakın birinci ya da ikinci demiyor. Ne? Üçüncü olarak. Nahu yani cümle çünkü aleme, aleme ve ara babı. Alemi bir de ara babı kaç mef'ul alıyor?
Araba. Üç mü?
Üç mef'ul alıyor. Bunların e, bunlarda cümle mef'ul olabilmesi için hangi konumda olması lazım?
Üçüncü konuda olmuş.
Üçüncü konu.
Üçüncü konumda. Yani üçüncü mef'ulün müfret olan üçüncü mef'ulün yerine geçmesi lazım. Nasıl ki şeyde e, zanne babında ikinci mef'ulün yerine.
İkinci mef'ulün geçti.
Çünkü zanne iki mef'ul alıyor.
Bir.
Evet.
O zaman ikinci mef'ulün yerinde cümle olabilir. E, aleme ve ara babında da üçüncü mef'ulün yerinde ne olabilir?
Üçüncü mef'ulün yerinde cümle olabilir.
Cümle olabilir.
Bilir.
<clears throat> Tamam. Nahu a'lemtu Zeyden amran ebuhu alimu. A'lemtu Zeyden. Ben Zeyd'e bildirdim.
Beş.
E, a'lemtu Zeyden. Zeyd'e bildirdim.
Bildirdim.
Amran e, Amr'ı değil mi?
Amrı. Evet.
Ebuhu alimun.
Babası
E, değil mi?
Babası alim Babası alim.
O Amr'ın babasının alim olduğunu Zeyd'e
Bildirdim.
bildirdim.
bildirdim. Tamam mı?
Beş.
Heh.
Evet.
Şimdi burada çocuklar dikkat ederseniz alem fiil. Hadi tu
Fail.
Fail.
Fail,
Zeyden
Birinci mef'ul.
Mef'ul.
Amran
İkinci mef'ul.
ikinci
Ebuhu
Ha.
müpteda,
alimun
Haber.
haber mahallen
cümle ne oluyor?
Cümle-i
Mahallen mensup alem Evet, ayakta mı?
mensup, alemtünün üçüncü mef'ul olur.
Evet.
Cümle gördünüz değil mi?
Evet.
Fe cümletu ebuhu alimin. Bu ebuhu alimin cümlesi ismiyetun. Nedir?
İsmi
İsmi
Mensubetül mahalli. Mahalle mensuptur.
mensup,
Cümle ismiyedir ve mahallen mensuptur. Ne üzerine?
alem,
Ala enne. Şunun üzerine ki mef'ulun thalisun. Ne oluyor? Üçüncü
mef'ul,
Alem.
mef'ul oluyor. Li alemtu.
alem,
Alem.
Alemtu üçüncü mef'ul oluyor.
evet.
Evet. Devam ediyor. Şimdi talik olarak vakı olan cümlede ne olabilir? Mef'ul olabilir. Onu söyleyecek şimdi.
Burada mesela Zeydan derken Alamtu Zeydan, Amran derken orada Amran yerine gelemez mi burada şeyde?
Ha? Olmaz. Tabii olmaz ya.
Bir sebebi var.
İki müfredin ortasında olmaz ki o.
Hmm, anladım sana.
Arap öyle kullanmamış hiç yani.
Anladım sana.
Tamam.
Mesela o da kader konumuna gelebiliyor ya mesela ikinci Alamtu Zeydan.
Yok.
Sürekli konumu en sonunda olacak cümle.
Tabii tabii tabii. Zanne babında ikinci konumda, aleme ve Arap babında da üçüncü konumda olacak.
Alem üçüncü konumda.
Evet, yeter mi şimdi?
Yetersiz.
Cuma vakti yaklaşıyor.
Haydi bakalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Sağlıklı hayırlı kesin.
Nefakumullah nefa'allah.